Okullar arası yapılan basketbol turnuvasında dörder takımın yer aldığı A ve B grupları oluşturulmuştur. Bu eşleşmeler şu şekilde olacaktır. A grubunda yer alan her takım B grubunda yer alan yalnız bir takımla eşleşecektir. Koçlar, Viking Savaşçıları ve 12'ler aynı okulun takımları olup her biri kendi okulunda olmayan takımla eşleşecektir deniyor. Buna göre eşleşme kaç farklı şekilde yapılabilir? Koçlar, 12'ler ve Viking Savaşçıları aynı okulun takımı oldukları için bunlar kendi arasında eşleşmeyecektir. O halde koçlardan başlayalım. Koçlar için iki seçenek vardır. Aslan parçaları ve yenen gençliktir. Yani iki takımdan biriyle eşleşebilir. Bunun birini eleyelim. Yiğidolar geriye kalan 3 tane takımdan biriyle eşleşebilir. Sahanın devleri yine kalan iki takımdan biri ve güçlü tayfa kalan bir takımdan biriyle eşleşebilir. Bu çarpımın sonucu 12'dir. 12 farklı şekilde eşleşme yapılabilir. Doğru cevap B'dir.